Tokat'ın Erbaa ilçesinde asma yaprağı önemli geçim kaynaklarından. İlçede yaklaşık yirmi bin dönümlük alanda coğrafi işaretli Erbaa narince bağ yaprağı üretiliyor. on iki bin kişinin geçimini sağladığı asma yaprağından bu yıl yüz milyon lira üzerinde gelir bekleniyor.
E, yaprağın tanıtımı için e, hem fuarlara katılıyoruz hem de bunun e, tanıtımına katkı sağlamak için e, her türlü ortamlarda yaprağın reklamını yapıyoruz. Hem sosyal medya üzerinden olsun hem katıldığımız fuarlarda, fuarlarla da bu e, yaprağın e, yeni rekorlar kırması için de elimizden gelen desteği de inşallah önümüzdeki süreçlerde sunacağız.
Erbaa'da bu seneki yaprak rekoltesi beklentisi sekiz ila on üç bin ton arasında.
Şirketimiz on altı tane ülkeye ihracat gerçekleştirdi. Bunun başında Avrupa ülkeleri. Avrupa ülkeleri haricinde İsrail, Amerika, Dubai, Kuveyt gibi ülkelere de ihracatımızı yaptık. Bu sene ihracatta rekor kırdık. Bu sene Erbaa'da rekolte çok iyiydi. sekiz bin ile on üç bin ton arası Erbaa'da yaprak hasatı oldu. Bunun bin iki yüz tonunu biz ihracatını gerçekleştirdik ve daha, daha da devam etmektedir.